Oyuncakların nerede?
Nerede?
Yok mu?
Gel gel. Buldum ben.
Orada mıymış?
Orada. Annem saklamış.
Oo.
Burada.
Hadi getir bakalım.
Hoppa. Dökeyim mi bunu?
Dök bakalım hadi.
Dün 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 dün. Acaba dökmesek mi bunu ya?
Neden?
Dökmeyeyim mi?
Dökmeden nasıl oynayacağız?
Burada şey. Dökeyim. Hoppa ya, hoppa sen de. Hoppa. Hoppa. Baba hadi yemek yapalım.
Hadi yapalım. Ne yemek yapalım?
Oh. Baba. Masa yaptım yani.
Hadi bir tane masa yap bize.
Masa yaptım. Mama. Uşak hiç mi?
Nerede mutfak setin?
Gel gel. Orada bir şey geç.
Nerede? Oo, buraya saklanmış. Bir saniye dur.
Ayamıyoruz.
Açalım kapıyı.
Aç.
Açamıyoruz, bir saniye. Hadi çıkart oradan. Oo, mutfak setimiz. Hadi gel onu kuralım.
Koyduk.
Üstünü de takalım.
Ama üstünü takmayın.
Neden? Ama öyle güzel olmuyor.
Baba şimdi takacağım masanın, tamam.
Getir şunu takalım.
Baba bana yardım et, tamam.
Bir saniye.
Yardım et, tamam. Yardım et, tamam. Yardım et.
Tamam edeceğim babacığım.
Bak yandak şimdi muşak.
Hı. Mutfak setimizi şöyle koyalım.
Ya baba şöyle bir yerde uğraşayım da.
Tamam mı? O ne?
Bu.
O ne babacığım? Evet.
Havlu beşe.
Havlu bezi ne işe yarıyor?
Öpüşünü de yapıyorum ben. Öpüşünü de.
Anladım.
Hapsa.
Of, çok yaşa. Şimdi ne yemek yapalım babacığım?
Baba kendi var onun.
Şimdi tencereyi al.
Ben de bardakları koymak için şunu buraya.
O tabaklar için olabilir mi acaba?
Evet.
Tabak koymak için. Hadi tabakları dizelim mi ona babacığım?
Evet bir şey.
Al sen bu tabakları diz oraya.
Ya.
Bunları da diz.
Ya döküldü.
Bir daha koyarsın babacığım.
Yemek yapmak istemiyorum.
Hadi ya, ne oldu? O zaman ben sana yardım edeyim. Olur mu?
İstiyor. Evet.
Tamam hadi sen otur.
Olur. Tamam oturuyorum.
Oturdum.
Al bakalım. Bu ne?
Tendereye.
Tencereyi koyduk.
Pembe tendereye.
Pembe tencere. Bu ne babacığım?
Mısır koydum.
Mısırı da koyduk. Şimdi ne vereyim sana? Al bir tane yumurta kır.
Tamam, okey.
Kır bir tane yumurtayı. İçine. Evet, çok güzel.
Şimdi ay.
Tamam. Şimdi karıştıralım biraz yemeğimizi.
Hayır, bu değil.
Neyle karıştıracağız onu?
Değil.
Al biraz ketçap dök.
Ama bu mama için döküyorum ben bunu.
Tamam. O zaman başka bir şey mi dökelim? Ne dökelim? Bununla karıştırabilir misin?
Bu.
Hangisi? Tamam, karıştır biraz. Aferin sana.
Oo, çok güzel oldu.
Pişti mi yemeğimiz? Tamam, şunu da koyalım.
Bu çok güzel. Bu çok yandım.
Çok mu sıcak?
Çok güzel. Bana buraya sergi beslersin.
Ama sargı bezi burada, gel bak. Bak burada sargı bezi.
Ben
İkra. Sargı bezi burada ama babacığım.
burada sergi besi yok.
Bak burada.
Nerede?
Bak.
Hı, annem oradaymış.
Hadi sar elini.
Sen. 9 9. Bir de dişini çıkartayım.
Hadi yiyelim mi artık onu?
Hayır, olmaz.
Neden?
Hayır. Şimdi ta yapacak. Ta koyduk bunu. Benim çayım koydum.
Çaydanlıkları da bul bakalım. Çaydanlıklar nerede?
Burada.
Bakayım.
Ben de babam da böyle. Koyun. Bu babanın, bu benim. Okey, bana elini yıkadın mı?
Elini yıkadın mı? Yemeklerden.
Yıkamamışım.
Hemen elimizi yıkayalım.
Fiti fiti yıka. Bak çeşme burada. Çeşme burada elini yıka yıka yıka. Yıka yıka yıka. Yıka. Sen de yıka baba. Yıka yıka.
Ben de yıkayayım. Ben de yıkadım. Tamam.
Kapat şimdi. Hemen mama mısın? Hemen mama mısın? Hemen demek zorundayız. Bana çok çok.
Şöyle açayım. Şöyle serçeyi de şuraya koyayım. Şuraya koyayım serçeyi de. Hemen baba gel.
Bana çay verir misin?
Var ya.
Ben de mi oraya geleyim?
Sen de var. Yağ dökmemişim.
Hadi ya.
Tuz dökmemişim.
Dök o zaman biraz hadi. Oh. Tuzu da döktük.
Tuzu da döktük.
Tamam.
Tamam, her şey bitti.
Çak.
Şimdi şeker de koyayım. Şeker koyayım. Opsi. Buraya koyayım. Bunu da şuraya koyayım. Şuraya koyayım.
Hadi bakalım çayımızı içelim. Afiyet olsun.
İşte mi?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Güzel olmuş mu?
Sen de birazcık bundan yiyemedin.
Hadi hoşça kal de kapatalım artık.
Ah, karnım.
Eyvah, İkra'nın karnı ağrıdı.
Karnım acıyor.
Hemen doktora gitmemiz lazım. Hemen doktora gitmemiz lazım. Doktora gidelim. Hemen doktora gidiyoruz biz. Biz doktora gidiyoruz.
Malzemelerim yok.
Doktor malzemelerimiz nerede?
Buradaymış. Burada. Şurada. Şurada malzeme.
Doktor hanım muayene eder misiniz İkra Hanım'ı?
Ya.
Sedyeye yatırın lütfen.
Ya.
Buyurun efendim, buyurun şöyle gelin lütfen.
Neden?
Lütfen böyle yatınız sedyeye. Buyurun şuraya.
Tamam.
Hemen alalım. Hoş geldiniz. Neyiniz var acaba?
Hasta oldum ben.
Neyiniz var?
Ayağım düştüm ben.
Bir bakayım ayağınıza iyi mi, kötü mü? Hemen. Bakalım iyi mi? Şöyle uzatın ayaklarınızı siz. Bakayım.
Bum.
Ayağınız gayet iyi.
Bum. Bum.
Tepki veriyor bize. Bir daha deneyelim.
Bum.
Buna da bakalım.
Bum.
Aa, bu da tepki veriyor.
Bum.
Peki buna da bakayım.
Bum. Bum. Bum.
Tamam, bu da tepki veriyor. Bir ben sizin nabzınıza bakayım. <clears throat> Hemen şöyle. Pis, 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 pis.
Kaçmış bakayım? 12.9. Biraz yüksek. O yüzden size şurup vereyim hemen. Buyurun içiniz. Tamam. Şimdi nasılsınız?
İyiyim.
Tamam o zaman.
Hadi gidelim baba.
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba. Hadi baba gidelim.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.